Herkese ve herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok çok uzun bir aradan sonra yarım bıraktığımız Hello Neighbor serimize kaldığımız yerden devam edeceğim bugün. Ee, evet, bayağı zorlu günler geçirdim ve şu anda sizlerle beraberim. İsterseniz hemen oyunumuza geçelim. Ee, ben en baştan birinci bölümden başlayacağım. Yani ilk bölümü yapacağım. O yüzden bölüm seçiminden şöyle birinci bölümü bu noktadan başlatacağım arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Kanalımız otuz aboneye ulaştı ve burada size çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bu arada daha henüz doğru dürüst bir mikrofon alamadım. O yüzden bir saniye izninizle şöyle mikrofonu ayarlayayım. Güzel. Umarım sesim iyi geliyordur. Evet, açılmasını bekliyoruz. Ve çok daha iyi bir ekran kartıyla oynayacağım şimdi. Ee, ben bu sefer Better Than Walls'u çektiğim bilgisayarda değil de e, masaüstü bilgisayarımıza geçtim. O nedenle biraz daha videolarımız kaliteli ve iyi olabileceğini düşünüyorum. Evet, bölüm bir. Aynen. Koşuyoruz. Var ya arkadaşlar, bu oyunu oynamayalı bayağı da oldu ha sizinle birlikte. Evet, şimdi hızlıca oyunumuza geçelim. Bu topu kovalıyorduk ve e, evet. Aynen. Oo, evet, o ses geldi. Ve arkadaşlar e, önceki Hello Neighbor videomuzda sesler gelmiyordu. Onu da düzelttim. Yani şu anda bütün sesleri duyuyor olmanız gerekir. Yani öyle varsayıyorum. Bizim Wilson'umuz gene çocuğunu kapatıyor bir yerlere. Evet. Kapattı. İşte buranın hikayesi de böyle başlıyor. Ve evet, bizi gördü ama kaçamıyoruz, yakalanıyoruz. Ve bu şekilde oyun başlıyor.
Zaten önceki videolarımızdan da görmüşsünüzdür. Evet, o kapının arkasına bir sandalye koydu. Ve oyunumuz başladı sevgili arkadaşlar. Evimiz gördüğünüz gibi. Ben de emlakçı gibi evleri tanıtıyorum. Bu ne ya? Evet, buralar zaten boş. Buralarla işimiz yok. Sesler mi gitti? Ha yok, tamam. Varmış. Şimdi arkadaşlar bu bölümü e, tüm gizemleriyle birlikte, yani görmediğimiz gizli kalan şeylerle beraber geçeceğim. Burası banyoydu arkadaşlar. Önceki videomda göstermedim galiba. Bir yıl önceki videomda. <laughs> Şu kapıyı bir örtelim. Şöyle de bir görünmeden bir şöyle geçelim biz şu tarafa doğru. Güzel. Atladım. Şimdi arkadaşlar ilk önce
Охей, я мирдаги, бардожа лаповать на мой накал, личитец.
arkadaşlar değil bu arada arkadaşlar.
Гисёдня растует аридичная, зыбоблачная дуся по грабзонам, венеле в шаном радокке.
Aha aha gitti.
И масса рахуши вонесте тышесятидя тельная вагатшина досня очукнание нойвы за зенати.
Yakalandık mı? Nerede bu adam ya? Abi ben şimdilik kaçıyorum. Çünkü aşırı yakınlardaydı arkadaşlar. O yüzden birazcık korktum. Bir oyun donuyor, bir şeyler oluyor ama neyse. Abi o ne ya? Oh, oh, oh. Gelme. Ya sen de çok güzel spor yapacak yer buldun abi ya. Bu ne? Çömelerek gitsem beni görmez değil mi? Şimdi. O beni görmeden şöyle bir şuradan atladım. Evet, yürüyor şu anda bir yere doğru. Evet, evde. Kaç. Altımıza bir tane. Bir tane daha ve çatıdayız. Arkadaşlar şimdi şuradan bir tane kutu alıyorum. Şuraya atlıyorum. Buradan da buraya. Şurayı kırdıktan sonra direkt içeri atlamanız lazım. Yoksa sizi yakalıyor. Şuraya. Burası bir gizli geçitti. Onu da göstermiştim zaten. Şunu da açacağım. Bunda çok işim yok ama. Bunun, bununla geçilmesi var arkadaşlar. Yani bununla geçilebiliyor.
Şu şekilde geçebiliyorsunuz. Ee, bu kolu açıyorsunuz. Bakın bu kablo nereye gidiyor? Pervaneye gidiyor. Aşağıda bir tane dünya mı var? Ne o şey? Hmm, bowling topu var. Onu şuraya koyuyorsunuz. Şuraya. Sonra bu pervaneyi çalıştırıyorsunuz. Bu böyle gidiyor gidiyor. Şu kola düşüyor. Bu kol da şu odanın e, bakın şöyle göstereyim. Şu pencereye açılıyor. Bakın hatta kırmızı anahtar da şurada. Bu odaya girmeye çalışıyoruz. Ben kolay bir bug yöntemi buldum. Daha doğrusu bir başka kanalda gördüm. O yüzden şimdilik onu uygulayacağım. Şimdi ilk önce şurayı bir açalım. Evet. Burada mıknatıs. Ee, şurada bir tane kutu kaldı. Oradan çıkamayız. Evden bir tane daha kutu alalım. Oradan çıkmak maksadıyla. Evet. Şimdi bizim bu adama yakalanmadan yukarı çıkmamız gerek ama şu anda adamımızın nerede olduğunu bilmiyorum. Hatta aha abi titredim yemin ediyorum ya. Evet. <laughs> Abi birden karşınıza çıkınca böyle acayip bir korkuyorsunuz ya. Zaten onun arka bahçede olduğunu biliyordum da gene de bir gideyim dedim. Şimdi koş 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 koş. Şuradan abi atla. Ah atlayamadım bir dakika. Tamam. Gene mi geldin sen ya? Ha bir dakika. Abi uyuyor, tamam çok iyi çok iyi. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane kutu koyuyoruz. Bir tane yetmiyor. Şuradan bir iki üç tane daha alın. Bir. Mıknatısı bırakmayalım abi. Şöyle kutuyu güzel. Şimdi bunu almanıza gerek yok. Onu da çekiyor. Evet bizim alacağımız şey arkadaşlar bu maymuncuk. Artık mıknatısla işimiz kalmadı demeyin. Bakın demeyin. Kaldı çünkü. Evin şimdi bu adamın nereden çıkacağını bilmediğim için ben çömelerek gidiyorum. Burada bir yerde. Ama dikkatli bir şekilde davranırsak bu işi başarabileceğimize inanıyorum. Evet. Ee, şimdi işimiz burada bitmiyor. Arka taraftan tekrar o kutulardan almam gerekecek. Şundan aldım bir tane. Evet beni gördü maalesef. Camdan mı? Abi bari camdan çıkmasaydın ya. Dur dur gelme tamam. Sen bir gidebilir misin hacım? Hı, sağ ol.
Hadi ya, hadi hadi, çok işimiz var zaten. Gir içeri. Heh. Çık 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 çık. Hop. Çok güzel arkadaşlar. Buraya çıktım. Tekrar buraya atlıyorum. Buradan buraya. Evet. Şimdi bu kapının arkasındaydı hatırlarsanız anahtar. Ve bakın. Mıknatıs şu an elimde. Görüyorsunuz. Hatta elime alayım. Abi ben bu maymuncuğu niye aldım ki? Maymuncuğa bile gerek yok abi. Heh. Şimdi bu kapının dibine giriyorsunuz. Sıfır yanaşıyorsunuz kapıya. Sonra mıknatısı çalıştırıyorsunuz. Şöyle biraz şey yapıyorsunuz. Olmadı. Abi niye olmuyor? Anahtar orada. Evet. İşte arkadaşlar bu bir bug. Bu bug'la kapıyı açabiliyorsunuz. Ee, bu Ha diyor. Ee, yalnız bizim o şu anda Wilson'un oturduğu odaya girmemiz gerek. Bak bak nasıl da gülüyor. Heh. Ee, gülmeye de devam ediyor. Aha yürüyor. Dur. Saklanalım şuraya arkadaşlar. Anahtar bizde nasıl olsa. Şimdi bekliyorum Wilson amcamızın gitmesini. Gitti mi? Abi hala bir sesler geliyor ama bir dakika. Yaklaşıyor sanki ya. Bir dakika. Abi neyse ya aman. Oh. Heh. Evet. Kapıyı açtık. Ee, şu camı da kırayım da öyle gideyim ya. <laughs> İçime sinmedi. Gel gel. Ya da gelme, ben girdim. <laughs> Evet arkadaşlar. Birinci bölümü tamamlamak üzereyiz. Evet. Aşağı indik. Çok güzel. Burada arkadaşlar bakın size yapmanız gerekenleri harfi harfine anlatıyorum. Şunu alın. Ya da almayın, boş ver. <laughs> Ee, şuradan al, atlıyorsunuz. Şuradaki pencereyi alıyorsunuz. Şu duvara sıfır yanaşıyorsunuz. Atıyorsunuz.
Güzel. Şimdi buradan arkadaşlar elektrikleri kesmeden önce şurayı açıyorsunuz. Buradan koşuyorsunuz. Gittim. Şuradaki manken var bu arada. Şimdi buradan içeri giriyorsunuz. Şunu atıyorsunuz. Ee, bütün kapıları açın arkadaşlar. Bu size lazım olacak. Yalnız bunlar biraz hızlı yapın yoksa bu Wilson amca bizi yakalar. Evet, şimdi elektrikleri kesebilirim. Niye kestiğimi de anlatacağım birazdan. Ee, şu odadaki feneri almam gerek. Ee, burada fener vardı. Evet, aldım. Şimdi feneri alır almaz şu taraftan ilerliyorum. Şu kapıyı açıyoruz. Bu odadan giriyorsunuz. Wilson burada arkadaşlar televizyon seyrediyor. Evet. Bu arkadaşlar burası hatırlarsanız e, ilk çektiğim videoda buranın üstünden atlamıştık. Ama kapıyı kapatınca şu sistemle elektrik sistemi e, çakışmıyor. Yani nasıl diyeyim, elektrikler varken bu şu elektrik sistemiyle o elektrik sistemi birbiriyle çakıştığı için bu kapı kapanıyor, açılmıyor. Ama elektrikleri kestiğiniz anda bu kapı tekrardan açılıyor. Burayla işimiz bitti. İstersek şimdi bölümü geçebiliriz. Ama ben birazcık bu mahzeni gezmek istiyorum. Zaten kapıyı açtık. Şu kapıyı da açalım arkadaşlar. Evet, şuraları. Bu kapı kilitliydi. Ee, evet. Şimdi. Normalde gideceğimiz kapının da elektrik sistemi var. Yani şu şekilde. Şundan bir kapıdan geçiyorduk hatırlarsanız. Bakın, elektrik olmadığı için bu açılmıyor. Şimdi arkadaşlar elektrikleri açıyorum. Evet, bu kapı da açıldı.
Хей, я мирдагие.
Televizyonda haber konuşuyor. Bir dakika ya. Televizyonda ne diyor? Bir şey diyor.
О, хей, я мирдаги, бардожа лаповать на мой накал, личисец.
Bir dinleyelim. Hiçbir şey anlamadım. Boş ver. <laughs> Evet. Koşalım, koşalım. Hop, pardon. Şura, şuradaki mankeni bir yatıralım. Uykusu gelmiş. Ee, burayı kapatalım. Yani kapatalım diyorsanız kapatalım. Geri çıkışımız var çünkü. Şu taraftan. Şunları atayım. Şu duvarı isterseniz yıkabilirsiniz. Ki ben yıktım zaten. Bu kapıyı arkadaşlar açıyoruz. Bakın. Elektrik sistemini açar açmaz şuradaki sistem artık çakışmaya başladı. Bakın elektrik efekti çıkıyor. Bir sağ salim gidebilirsek. Bakın. Görüyor musunuz? Burası artık kullanılamaz halde. Ee, şu an istersem çıkabilirim. Daha çıksam mı ki?
Ben arkadaşlar şöyle mahzende bayağı bir dolaşmak istiyorum. Gizem falan var mıdır diye. Burası sanırım uzun uzadıya gidiyor. Bayağı. Şöyle. Şu kapıyı da açalım ya. Bir de kapıyı açar açmaz Wilson çıkıyormuş var ya. Abi Wilson geliyor. Vallahi sesini duydum. Burada saklansam beni görebilir mi? Bence göremez. Şimdi... Evet. Abi daha hah falan demedi ya. Bismillah daha. Burada böyle bir şey arkadaşlar. Ee, şimdi Wilson şu en öndeki kapının ardından görünecek birazdan. Şimdi o bir yerlere gittiğinde bakın arkadaşlar, bu yüzden size hiç oyalanmayın diyorum. Çünkü oyalanırsanız bakın Wilson geliyor yani. Bayağı geliyor. Şimdi Wilson nerede olmadığını bil olduğunu bilmediğim için dışarı ya da herhangi bir yere çıkamıyorum. Ama denemekten ne zarar gelir deyip şu kapıyı kapatıp şu tarafa doğru ilerliyorum. Şu kapıyı kapatalım. Şöyle kapattık. Giriyorum arkadaşlar. Haydi bismillah. Evet, bu arkamızdan Wilson bizi kovalayacaktı. İlk defa da yapamayabilirim. Evet, arkamızdan geliyor. Ve burada mecburen yakalanıyoruz. Yapabileceğimiz burada hiçbir şey yok. Hı dedi ve birinci bölüm bitti arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer arkadaşlar beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere.